Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olursanız vallahi çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olduğunuzu varsayarak videoya geçiyorum. Bana göre Blackpink'in dış görünüş itibariyle en sağlıklı görünen üyesi olan Jennie'nin diyet ve spor sırlarını merak edenler buyursunlar efendim. Bir kere, dış görünüş itibariyle en sağlıklı derken, sadece kendi paşa gözlerimin izanını dikkate almıyor ve objektif habercilik ilkeleri gereğince, bilimsel veriler ve kriterleri dikkate alarak, bizzat hazırlanan tabloyu arz etmek istiyorum. BMI, yani vücut kütle endeksine göre metrekare başına, 18,5 ila 25 kilogram kütleye sahip olanlar sağlıklı bir görünüşe sahip, yani boyuna oranla ideal kiloda. Bu arada, sağlıklı görünüş ile genel sağlık düzeyini birbirine karıştırmamak lazım. Diğeri kalp sağlığı, psikososyal dengelilik vesaire birçok ilave farklı unsurlarla da ilgili. Görüldüğü üzere, Blackpink grubunda sağlıklı görünüşe sahip olma kriterini karşılayabilen tek idolümüz Jennie. Ben kişisel olarak, zayıflık değil sağlıklı görünüşe yol açan spor ve diyetten yana olduğum için Jennie'nin bu konuda neler yaptığını önemsiyorum açıkçası. Diğer grup üyelerine bakarsak, Jisoo durumu idare eder gibi gözükürken, Rose ve Lisa biraz fazlaca zayıf gibi, 16'nın altı ise, aşırı zayıf kategorisine girmekte ve özellikle de Rose, 16.3 değeriyle sanki tehlikeli sularda yüzüyor. Bu arada, siz de kendi BMI değerinizi merak ettiyseniz, aşağıdaki link gayet kullanışlı, bakabilirsiniz. Jennie'nin stratejilerine gelmeden, diğer grup arkadaşları spor ve diyet açısından neler yapıyor kısaca bahsedelim mi? Jisoo, Rose ve Lisa için şunları söylüyor: ben porsiyon büyüklüğüne dikkat ediyorum ama Rose ve Lisa her oturuşta tonla yemek yiyorlar, ekstra fazla bir spor da yapmıyorlar, sanırım işimiz gereğince ciddi süre dans etmek onlara yetiyor, kilolarını korumaları için. Jennie'ye dönersek, o da Jisoo gibi porsiyon boyutuna dikkat ettiğini ama bunu daha da ciddi bir şekilde yaptığını söylüyor. Aktif oldukları dönem olsun veyahut olmasın, diyetine ve sporuna her daim çok sadık olduğunu ifade eden Jennie, özellikle çekimlerin gerçekleştirildiği dönemlerde ise daha da fazla disiplin içine girdiğini vurguluyor. Grup arkadaşlarım aşırı leziz gözüken yiyecek ve tatlılara yumulmuş olsalar bile, ben kendi yulaf ezmemi yiyorum, onların yediklerine hiç ilişmiyorum. 2018 yılında katıldığı SBS Power Radyo'daki programda açıkladığı üzere, Jennie'nin diğer dikkat ettiği husus ise tükettiği tuz miktarı, vücudunun su tutmasına sebebiyet verdiği için tuz konusunda çok hassas, buna ilaveten, her gün düzenli olarak avokado salatası tüketiyor ve bir bardak detoks suyu içiyormuş. Spora gelirsek, Jennie pilatese düşkün, yine SBS Power FM programında açıkladığı üzere, sabah kalkınca düzenli olarak pilatesini yapıp ardından sağlıklı bir kahvaltı yapmayı çok seviyor. Yapan bilir, kolay değil, ciddi bir spordur pilates. Jennie'nin ilgilendiği diğer spor alanı ise, Jisoo ile birlikte yaptıklarını 2017 yılında beri bildiğimiz uçan yoga, yanlış duymadınız, uçma kısmı gerçek anlamda uçmayı içeriyor. Gelin kendi gözlerinizle bakın.
Yoga hem vücudu, hem ruhu dengelemesiyle bilinen bir spor ve felsefe kolu, Jennie'de de işe yarıyor gibi. Bakın spordan sonra nasıl da mutlu, nasıl kocaman gülümsüyor. Tüm bu güçlendirici spor aktiviteleri, meslek gereği yaptıkları danslar ve dengeli diyet sayesinde, Jennie geniş omuzlar, ince bel ve ne zayıf ne kalın, fit bacaklar ile dengeli ve sağlıklı bir görünüşe sahip olmayı gördüğünüz üzere çok iyi başarıyor. Yaptıkları uzun bir liste etmiyor, az ama öz prensip ve uygulamaları var, ancak uygulaması kararlılık ve efor isteyen şeyler, sonuca değiyor gibi, ne dersiniz?